Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki kolay tatlı tarifi vereceğim. Ben tek kişilik yaptığım için malzemelerimi ona göre ayarlıyorum. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız miktarı arttırabilirsiniz. Öncelikle çikolatalı musla başlıyoruz. Çay bardağının üçte ikisi kadar süt ve üçte biri kadar olan kremayı cezveye alıp kenarları kaynamaya başlayıncaya kadar ocakta ısıtalım. Bir kaba bir yumurta sarısı alıp çırpalım ve hazırladığımız sütü azar azar döküp birlikte karıştıralım. Daha sonra yüz elli gram bitter çikolatayı karışımımıza dökelim ve iyice karıştıralım. Pakette kalan kremanın hepsini derin bir kaba alıp tıraş köpüğü kıvamına gelinceye kadar çırpalım.
Kremayı daha önceden hazırladığımız çikolatanın içine alıp kremayı söndürmeden yavaşça karıştıralım. Hazır olan musu kaplara alıp birkaç saat dolapta bekletelim. Evet, ikinci tarifim olan Belçika muhallebisine geçiyoruz. İlk olarak yarım litre sütün içine yarım bardak unu alıp topaklanmayıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra yarım bardak şekeri ekleyip orta ateşte kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişirelim. Dibi tutmaması için sık aralıklarla karıştırmayı unutmayın. Altını kapattığımız muhallebinin içine bir paket vanilya tozu ve yarım yemek kaşığı tereyağını alıp karıştıralım. Muhallebiyi hafif ıslattığımız borcama dökelim ve oda ısısına ulaşıncaya kadar bekleyelim.
Muhallebinin üstüne dökeceğimiz çikolata sosumuza başlayabiliriz. Bir kabın içine bir yumurta sarısı, iki fincan süt, bir fincan şeker ve iki yemek kaşığı kakao atıp karıştırıp ocağa alalım. Sosumuzu kısık ateşte kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Hazır olan çikolata sosumuzu muhallebinin üstüne dökelim. Muhallebiyi birkaç saat dolapta beklettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Yeni tariflerimi takip etmek için abone olmayı unutmayın. Kalabalık sofralarda olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.